Merhaba canlarım, güzel bir falda daha harika günler dileğiyle buluşmak istiyorum ve bomba gibi bir fal olmuş. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlık, esenlik içinde benimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu ve hayırlı saatler, dakikalar diliyorum. Falıma başlıyorum.
Sevilay.
Sevilay adlı izleyicim için bakıyoruz. Evet, burada gördüğünüz üzere efendim
İlişkisi ilerleyecek mi yoksa ayrılık olacak mı diye merak ediyor.
ayrılık olmayacak. Çok güzel bir bulut var burada. Hayallerin gerçek oluyor ve ok işareti yukarı doğru gösteriyor. Niyetine göre ok işaretleri yukarı doğru olduğu zaman niyetinin ilişkinin ilerleyeceğini gösteriyor. Aşağı doğru olsaydı hayır derdik. Bu ok işareti niyetin hasıllığını gösteriyor burada. Ve gerçekten de iki kişi bir arada gözüküyorsunuz. Güzel bir konuşma, bir birliktelik var. Mutlu zamanlar geçireceksiniz. Çok büyük sevinç gözyaşları var. Evet, bir süredir ayrıymışsınız. Fakat birleşme görünüyor ve güzel günler gözüküyor. Evet, burada da zaten iki kişi yan yana gözüküyor. Çınar ağaçları ve çok güzel bolluk bereket geliyor size. Mutlu bir yaşantı, mutluluk kabarcıkları var, yollarım var. Ve burada bir kaplumbağa var. Evle ilgili bir niyet var. Yeni bir eve geçiş, yeni bir evde yaşama görünüyor. Bir ev görünüyor. Bir taşınmaza sahip olabilirsin. Belki miras yoluyla da gelebilir. Ve güzel bir aile mutluluğu da görünüyor burada. Düşüncelerde bir karışıklık var. Fakat kesinlikle ve kesinlikle ayrılık yok, üzüntü yok diye görüyorum. Kısmet de dışına taşmış. Benden de size mutlu zamanlar dilemek kalıyor bu kahve falına göre. Ve çok güzel şeyler çıkmış burada. Bir yüz var. Düşündüğün kişi de seni düşünüyor gibi geliyor bana. Ve burada seni düşünen, yanına gelmeyi uman, konuşmak isteyen birisi var. Sana burada bir hediye uzatıyor. Burada bir koyun çıkmış yavrusuyla beraber. Çok güzel bir aile hayatın ve mutlu zamanların olacak. Adak gibi bir şeyin varsa da o adağını yerine getirmen gerekiyor. Ve daha çok şanslı olacaksın. Şansın açılacak diye görüyorum. Ve kartlarına da bir bakıyorum. Evet, çok mükemmel bir aşkla, sevgiyle, mutlulukla yola devam ediyorsunuz. Ayrılık kesinlikle yok. Sevgi dolu zamanlar var. Ve mutlu zamanlar geçireceksiniz. Fakat sen olumsuz düşünüyorsun. Teklifte sorunlar olmuş. Belki teklif edememiş sana. Henüz teklif gelmemiş. Bunu sorun etmişsin. Fakat maddi durumu iyi bir insan senin karşındaki ve güzel bir insan gözüküyor. Sarışın olabilir diye düşünüyorum. Sarışınlıkla esmerlik arasında da olabilir, kumral tarzda, ama sarışın diye de görüyorum bunu ben. Çok güzel günler var. Mutluluk dolu yarınlar sizi bekliyor. Barış görünüyor. Burada Tılsım sekizlisi ters gelmiş. Birilerine emek vermişsin. Belki çalışmasında bir şeyinde yardım etmişsin ama emeklerinin karşılığını alamamışsın. Maddi bir fırsatı yalan dolan sebebiyle kaçırmış olabilirsin. Burada kılıçların dokuzlusu var ve bir ihanet, bir aldatma nedeniyle üzüntü var. Fakat sen bunları vesvese yapmışsın, gereksiz kuşkulara kapılmışsın. Çok üzülüyorsun böyle bir şey var diye. Burada da tılsım beşlisi var. Bir maddi fırsatı daha önceden elinden kaçırmış olabilirsin. Belki de bir kariyer teklifini birilerinin yalan dolanı yüzünden kaçırmışsındır. Burada değnek kraliçesi var. Bolluk, bereketin akışı var ve maddi açıdan güzel günler seni bekliyor. Güzel şeyler olacak. Burada değnek beşlisi var. Rakiplerin var bir işle ilgili ve bu rakipler ve bazı kişilerle anlaşmazlıklar görünüyor ve fikir ayrılıkları var. Kılıç prensi gelmiş, koşarak sana gelecek ve birlikte olmak isteyecek biri var. Hatalarından ders almış. O benim hayalimin aşkıydı, hayallerimin güzeliydi diyecek ve hayallerini seninle paylaşmak üzere ve seninle yaşamak üzere sana geri gelecek diye görüyorum. Barışma var. İmparator kartı geldi. Hem sana hem sevdiğine bir araya geldikten sonra çok güzel bir fırsat, büyük bir fırsat kapına geliyor. Büyük arkana kartıdır, majör arkana kartı da deniyor. Ve çok büyük bir fırsat. Hem maddi manevi büyük bir fırsat ve barış fırsatı geliyor. Burada hayalci geldi. Baş melek Metatron, inançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar seni bulacak diyor. Buradan da bir kart çekiyorum. Bu kartta diyor ki aşık olmak, ki sen zaten aşıksın. Senin için bu ikinci şık geçerli ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgi, yeni ve güzel bir yuva görünüyor. Gerçekten de karşıdaki kişi bir daha gitmemek üzere ve bu aşkı bir üst seviyeye taşımak üzere geliyor. Ayaklarının yerden kesileceği, yüreğinin hoplayacağı ve heyecanlar yaşayacağın güzel bir aşk, toz pembe günler geliyor sana. Büyük bir aşk, güzel bir sevgi geliyor ve bu ikinci şansı iyi değerlendir ve lütfen daha önceki seferde yaptığın hataları yapmadan yolunuza devam edin. Aşkı bulmak kolay ama aşka başlamak kolay, fakat kaybettiğinde onu geri kazanmak ve yeniden tekrar toparlamak çok zor. O yüzden sevgilerinizin ve sevdiklerinizin kıymetini bilin, mutlu olun diyorum. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, şen kalın, mutlu kalın diyorum. Burada maksat uğrunda ölecek sevgi bulmak değil, uğrunda ölünecek sevgili bulmak demek oluyor. O yüzden de bu sevgiliyi bulmuşken kaçırma diyorum. Mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.